Sayın Jagland gibi deneyimli bir devlet adamının bulunması, Avrupa değerleri açısından vizyon sahibi bir devlet adamının bulunması hem Avrupa için hem de paylaştığımız ortak değerler için büyük bir şanstır. Daha darbe girişiminin ilk e, saatlerinde hiçbir teyit beklemeksizin kendisi bir açıklama yaptı. Türk demokrasisiyle ve Türk halkıyla dayanışma içerisinde olduğunu ifade etti. Bu tabii e, tarihi kayıtlara geçmiş önemli bir destektir. Avrupa Birliği'ndeki pek çok e, dostumuz da benzer bir yaklaşım gösterebilsin. Ama maalesef bu konuda yeterince bir yaklaşım gösterildiğini söyleyemeyiz. Kuşkusuz darbeye karşı olduklarını söylediler, e, demokrasiden yana olduklarını söylediler. Ama hemen arkasından pek çok cümleyle e, maalesef Türkiye'nin hak etmediği eleştirilerde bulundular. Bugün de bir Avrupa ülkesinin başbakanı Türkiye ile müzakerelerin sona erdirilmesine dönük bir girişim başlatacağına dair bir açıklamada bulunmuş. Hatta Türkiye'nin Avrupa Birliği ile yürüttüğü tam üyelik müzakerelerinin bir e, reel bir durum değil, diplomatik bir kurgu olduğunu söylemiş. Tabii ben bu tip yaklaşımların doğrusunu söylemek gerekirse Avrupa'daki aşırı sağın yaklaşımlarıyla bu kadar yakın benzerlik göstermesini son derece rahatsız edici buluyorum.
To the discussion. Thank you very much.
Ee, çok teşekkürler nazik sözleriniz için.
Oh, yeah.
Ben burada e, bir e, dayanışma ruhuyla bulunuyorum. E, tüm demokratik kurumlarla dayanışma içerisinde olduğumuzu göstermek için burada bulunuyorum. Bir askeri darbenin hiçbir şekilde bir demokratik ülkede yeri olmadığına inanıyorum. Eğer böylesi bir darbe başarıya ulaşmış olsaydı Türkiye e, Avrupa Konseyi'nden e, çıkarılacaktı veya e, üyeliği askıya alınacaktı. E, Türkiye Avrupa'ya yakın bir ülke olarak Türkiye'de de böylesi bir gücün e, askeri hareketlerle değil oylarla e, olması gerektiğini düşünüyoruz. E, bu gerçekten çok açık. E, önemli.